Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine sizlere harika bir modelle geldim. Gördüğünüz gibi modelimiz tığ işi. İpim Nako Lux Minnoş Baby. Bu model ince iplerde daha güzel görünen bir model. Ben yine beyaz bir iple bu modeli çıkardım sizlere göstermek adına. Umarım bu modelimde sizlerin beğenisini toplar. Ve ben modelimi sizlere göstermek istiyorum. Beyaz iple ördüğüm model gerçekten çok harika bir model. Beyaz iple örneği çıkardım ama çok belli olmaz diye bugün sarı iple sizlere sunmayı düşündüm. Modelimizin arkası ve önü. Modelimiz nerelerde kullanılabilir? Böyle yazlık örgülerde, yeleklerde, bebek örgülerinde, hırkalarda, böyle yazlık bluzlarda örülebilen çok harika ve kolay bir model. Arkadaşlar modelimiz 8 ve 8'in katları. Siz yaptığınız modeli yani diyelim ki yelek yapacaksınız. Yelek ölçüsüne göre 8'in katları olarak zincir çekip başlayabilirsiniz. Eğer isterseniz birlikte modelimizin yapımına geçelim. Ben modelimi kenara koyuyorum ve sizler için seçtiğim bu sarı iple modelimin yapılışına geçiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ben zamanınızı fazla almamak için bir miktar 8'in katları olarak zincir çektim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Bir zincir çekiyoruz. Kenar zincir ve birinciden değil ikinci zincirimizden batarak ilk sıramız her zincire batarak sık iğneler yapacağım. Böyle tüm zincirleri böyle batarak Bakın böyle bu sırayı sık iğne olarak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben tüm zincirlerimize teker teker batarak sık iğneler yaptım. Şimdi buraya bir zincir çekip dönüyorum. Hemen birinci yuvamızdan batarak bir sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir. Tığıma doluyorum. 1 2 yuva atlıyorum. Pardon, bir yuva atlıyorum. İlk başlangıçta bir yuva atlıyorum. İkinci yuvamızdan bir uzun ilmek çekiyorum. İlmeklerimizi fıstık yapar gibi böyle uzun gevşek tutalım. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya bir ilmek daha. Tığıma doluyorum. Sıradaki yuvadan bir uzun ilmek daha çekiyorum. Tığıma doluyorum. Sıradaki yuvadan 1 ve 2 uzun ilmek çektim. Bakın ilk yuvadan 2 sefer uzun ilmek, ortadaki yuvadan bir sefer, sıradaki yuvadan 2 sefer, yani 5 sefer uzun ilmek çektim ve hepsini topluyorum. 2 seferde kapatıyorum. Böyle. Arasından geçerek dikkat ediyorum. Evet, hepsini almışım. Buraya 5 tane sık iğne yapacağım. 1, yine aynı yuvadan batarak 2, yine aynı yuvadan 3, yine aynı yuvadan 4, yine aynı yuvadan 5 sık iğne yaptım. 1, 2 zincir, 1, 2 yuva atlıyorum. 3. yuvadan bir sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın böyle. Bu modelimizin ters yüzü arkadaşlar. Düz tarafı bu tarafı. Bir modeli bitirdim. Şimdi ikinci modeli kuruyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. 1, 2 yuva atlıyorum. 3. yuvadan 1, Ve 2 uzun ilmek çektim. Tığıma doladım. Hemen yanındaki yuvadan bir uzun ilmek çektim. Tığıma doladım. Hemen yanındakinden aynı yuvadan 2 uzun ilmek çekiyorum. Yine 5 oldu. Hepsini topluyorum tığımda. 2 tane ilmeğim kaldı. Bu ikisini bir kapatıyorum. Ve aradan bir ilmek çıkarıp 5 tane aynı yuvadan sık iğne yapacağım. 2 3 4 ve 5. 2 zincir, 1 2 yuva atlıyorum. 3. yuvadan sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın iki modelimiz hazır. Yine tekrar ediyorum. 2 zincir, 1 2 zincir, tığıma doladım. 1 2 yuva atladım. 3. yuvadan 1, aynı yuvaya 2, yine tığımı doladım. Yanındaki yuvadan 3, tığıma doladım. Yanındaki yuvadan 4, aynı yuvadan 5. Hepsini topladım. Tığımda 2 ilmeğim kaldı. İkisini bir aldım. Şimdi tam aradan dikkat ediyorum. Evet. Buraya 5 sık iğne yapacağım. 2, yine arasından 3, yine arasından 4 ve aynı yuvadan 5 sık iğne yaptım. 1 2 zincir, 1 2 yuva atlıyorum. 3. yuvadan sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın 3. modelimi de kurdum. Yine 1 2 zincir, tığıma doladım. 1 2 yuva atladım. 3. yuvadan 1 2 tığımı doladım. Hemen yanındaki yuvadan 1 Tığımı doladım. Hemen yanındakinden 4 ve 5. Yine beşli fıstık topladım ve kapattım. Aradan batıyorum. Dikkat ediyorum. Evet. Burada 5 sık iğne yapacağım. 2 3 4 ve 5. 2 zincir, 1 2 yuva atlıyorum. 3. yuvadan yine sık iğne ile birleştiriyorum. Son modelimi de yapacağım. 1 2 zincir, tığıma doladım. 1 2 yuva atladım. 3. yuvadan 1, aynı yuvadan 2, hemen yanındakinden 3, bir yanındakinden 4 ve 5. Hepsini topladım ve kapattım. Ve aradan batarak buraya 5 sık iğne yapacağım. 2 3 4 ve 5. 1 2 zincir. Bakın burada da başta bir yuva atlamıştık. Yine bir yuva atlıyoruz ve son yuvamıza batarak buraya bir sık iğne yapıyorum ve bu sırayı bitiriyorum. Buraya şimdi 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Döndüm. Bakın. Bakın burada 5 sık iğne yapmıştık. 1 2 3 4 5. 4 zincir çektim. 1 2 yuva atlıyorum. Tam tepesindeki yuvadan sık iğne ile birleştiriyorum. Yine 1 2 3 4 zincir, aradaki sık iğneden bir sık iğne ile birleştiriyorum.
Yine 1, 2, 3, 4 zincir, 1, 2, 3. yuvadan sık iğne ile birleştiriyorum. Bu sıramızda 4 zinciri bir tepesindeki 3. yuvadan bir de aradaki bu sık iğneden birleştirerek bu sırayı da bitiriyorum. Evet sevgili arkadaşlar, 4 zincir çekerek bir aradaki sık iğneden bir tepesinden sık iğne ile birleştirdim. Son 4 zincirimi çektim ve sıra sonundan batarak buraya sık iğne ile birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum <clears throat> ve dönüyorum. Şimdi burada başta modellerimiz üst üste değil, böyle model kaydırarak bu aralarda yapacağız ve ilk başta yarı model yapacağız. Tığıma doluyorum. Bakın bu yuva var ya, dörtlü zincir çektiğimiz. Oraya batarak 1, tığıma doladım, 2, tığıma doladım ve 3. Üçlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Arasından batarak yine 3 tane sık iğne yapacağım. 2 ve 3. 1, 2 zincir. Ve bunu bakın bu tepede sık iğne yapmıştık. Oraya birleştiriyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Şimdi burada tam model yapacağız. Tığıma doladım. Bakın bu çektiğimiz zincir boşluğundan batarak 1, aynı yuvaya 2. Tığıma doladım. Bu sık iğneden, ortadaki bu sık iğneden batarak 3, tığıma doladım ve buradaki boşluğa 4 ve 5. Hepsini topluyorum. Kapatıyorum ve arasından batarak buraya yine 5 sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine 2 zincir ve bu tepede yaptığımız sık iğneye bir sık iğne ile birleştireceğim. 1, 2 zincir, bakın bu taraftan göstereyim. Modellerimiz böyle.
2 zincir çektim. Tığıma doluyorum. Yine tekrar ediyorum. 1 2 tığıma doladım. Sık iğneden 3 oldu. Tığıma doladım. Bu yuvadan 1 2 yani 5 oldu. Hepsini topluyorum ve kapatıyorum. Kapattıktan sonra arasından dikkat ediyoruz. Tam arasından batarak buraya 5 sık iğne yapacağım. 2 3 4 ve 5. 2 zincir ve yine bir önceki sıradaki modelin tepesinden birleştirdiğimiz sık iğne ile buraya yine sık iğne ile birleştireceğim. 1 2 zincir tığıma doladım. Bir daha gösteriyorum. Bu zincir boşluğundan 1, aynı yuvadan 2, tığıma doladım. Sık iğneden 3, tığıma doladım. Diğer boşluktan 4 ve 5. Modelimiz gördüğünüz gibi çok kolay. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsınız videolarımdan anında siz haberdar olmuş olursunuz. Her gün saat 19.00'da yepyeni videolarla sizlerin görüşüne geliyorum. Umarım videolarım sizler için faydalı oluyordur. Evet, 5 sık iğne yaptım. 2 zincir ve bu sık iğneden, yani önceki yuvamı modelimizin tepesindeki sık iğneden birleştirdim. 1 2 zincir çektim, yine tığıma doladım. 1 2 tığıma doladım. Sık iğneden 3 tığıma doladım. 1 2 yani 5 oldu. Hepsini topladım, kapattım. Yine aradan batarak buraya 5 sık iğne yapıyorum. Mantığı çözerseniz gerçekten çok kolay model. Daha ince iplerde daha güzel görünebilir. Ben biraz bugün kalın iple çalıştım.
Evet, 5 tane. Buraya 1 2 zincir ve yine buradaki sık iğneye birleştirdim. 1 2 zincir. Sıra başında arkadaşlar yarım modeli yapmıştık buradan. Şimdi buraya da yine yarım model yapıyoruz. 1 2 ve 3 topladım, kapattım. Aradan batarak buraya 3 sık iğne yapıyorum. 1 2 ve 3. Tığıma doluyorum ve son yuvamızdan batarak buraya bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Bakın modelimiz bundan sonra tekrarlanıyor. Pardon, burada 4 zincir değil, bir zincir çekmem lazımdı. Kusura bakmayın. Evet. Bir zincir çektim bakın. İlk yuvadan sık iğne ile birleştirdim. Şimdi buraya 1 2 3 4 zincir çekiyorum ve bu sık iğneden birleştiriyorum. Yine 1 2 3 4 zincir, 1 2 atlıyorum. 3. yuvadan bir sık iğne ile birleştiriyorum. 1 2 3 4 zincir, bu sık iğneden birleştiriyorum. 1 2 3 4 zincir, 1 2 üçüncüden birleştiriyorum. Yani böyle devam ediyoruz. Ön tarafından göstereyim ben size. Ön tarafı burası. Bakın arkadaşlar. Şimdi öbür sırada yine tam modeller olarak buraya tam modeller yapacağız. Yani ben sizlere iki sırasını gösterdim modelin. Yakından da göstereyim modelimizi. Böyle arka tarafını da göstereyim. Böyle umarım anlaşılır olmuştur. Faydalı oluyorsam ne mutlu bana. Yarınki videomda görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bitti arkadaşlar. Yarınki videoda buluşuruz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.